Campsite. Oğlum o ne? Sesi geliyor arada.
Buna bir yaratık olması lazım ya.
Hangi
Beyler bir şey geliyor.
Allah duyuyorum. Bilmiyorum da önden git artık kardeşim, fenerim yok.
Nereye gidiyoruz? Fenerim gitti kanka.
Çık dışarıya götür.
Pil bitti. Alın. Kanka. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bırak lan adamı. <laughs> Lan bırak adamı. Oğlum. Ben gidiyorum aga.
Sesi geliyor arada. Kardeşim iki tane pro flashlight alsam size sorun olur mu?
Olur tabii ki de.
Kanka diğeri çok kötü ama.
Bu ne beyler?
Nasıl yani?
Diğeri daha kötü.
Beyler artık ışığı açacak mısınız?
İki tane aldım.
Lan hangi pislik herif kapattı şu ışığı? Açın artık şunu, önümü göremiyorum.
Ben kapattım da.
Açtım.
Fener nerede şimdi burada? Fener dışarıdan alacağız değil mi?
Kardeşim sipariş ettim.
Senin klavye sesin çok geliyor ha. Sefa.
Benim mi?
Aha. Sıkıntı yok da yani.
Benim sesi biraz kısabilirsin.
Ezan mı okunuyor lan? <laughs> Ezan.
Allah okunuyor kanka.
<laughs>
<laughs>
Cami götümün dibinde olunca böyle oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Hadi hadi devam. Ne yapıyorsun?
Bakayım.
Hadi açmıyoruz mu?
Hadi.
Gova gidiyoruz.
Hadi bro hadi. Oğlum mouse'um ekranda kaldı beyler. Nasıl çözülür bu?
Altta bak.
Alt tab. Attı mı? Olmuyor. Ya oğlum lanet olsun pislikler. Mouse'um ekranda kaldı.
Furkan oyuna başlatman lazım.
O nerede babacı?
Nasıl başlatacağım? Önümü göremiyorum. Pislik Enes.
Kanka ekrana gel.
Babacı.
Kanka neden mouse'um ekranda? Ha? Ne oluyor lan? Oğlum arada bir ses geliyor. Var ya.
Aa, at kelebeği gibi bir şey var lan. Beyler bu ne? Havada uçan yıldız var anasını.
Hiçbir şey yapmıyor.
Mic off.
Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey.
O hiçbir şey.
Buraya nereye geliyordu lan? Bu tarafa mı geliyordu? Öbür tarafa mı geliyordu?
Burada bize saldıracak dışarıda bir şey var mı şu an?
Şu balkabağı saldırıyor
Şu an yok ama
Mic on.
muydu ya?
burada dev oluyor.
Beyler neredesin ha? Beyler benim mouse'um ekranda. Çık gir yapsam ne olur?
Oyun gider. Buraya düşüyormuş.
Kanka imleç neden ekranda gözükür böyle ya?
Böyle iki tane fener.
Acaba bu müzik telifli mi lan?
Umarım değildir.
Yok bu oğlum. Beyler şu öne doğru gideceğiz galiba ya geri.
Envanter hangi tuştu?
Mantar yok dostum.
Bu slotu nasıl biri alacağız?
Mouse'un ortasıyla bire getireceğim.
Sefa.
Heh.
Şimdi seni sinemaya çağırsaydık gelir miydin?
Sinemaya mı?
Ha.
Bir dakika, sizin sesi bir açmam lazım. Ne oluyor lan?
Usta. Ben anlamadım bu işi ya.
Ne sineması ya?
Dune. Dune 2.
Ha. Tamam. Minimum 4
Ben bu mouse ekrandayken nasıl oynayacağım?
Biz de değiliz. Beyler arı geliyor. Saldırıyor mu şu an bana bu? Ha.
Ama buldum.
Nerede lan bu çocuk?
Kanka senin <laughs> sesini duymadık biz az önce ama.
Girişi hatırlamıyordum da buldum.
Oğlum ezan bitmedi mi lan?
Uzun okuyor ya hoca.
<laughs>
Oğlum ben de burası bile kapkaranlık lan.
Bu hangi map'ti ya? İlk map mi bu?
Kanka bende de kapkaranlık.
Wow. Bu
İlk map mi beyler mi? Ne oluyor lan?
kötü biliyor musun?
Oğlum niye girdiniz lan ben konuşurken?
Özel.
Beyler ben... Bu ne lan? Beyler ben bir şeyi kapattım.
Kanka onu bir aç. Bunu kapama bir de. Işık o.
Açamıyorum.
Dostum neyini açamıyorum?
Ses gelmiyor açınca.
Çünkü bu. <laughs> Evet.
Beyler diyor, ne oldu lan Enes?
Ne oldu?
Galiba Enes'i öptüler.
Ne oldu lan? Dostum buraya
Neredesiniz lan?
<laughs>
girmedin değil mi sen? Buraya girmediniz değil mi?
Ne var ki burada?
Neyse. Burada bir yaratık maratık vardı bir ara.
Beyler bir şey geliyor.
Hani ya beyler?
Vallahi duyuyorum.
Ne geliyor lan?
Lan beyler bir şey geliyor.
Oradan bir şey geliyor. Burada örümcektir o muhtemelen ya.
Saldıran örümcek mi?
Kanka ağına basmadığın sürece saldırmaz. Sen örümceğin evini yıkma yani.
Ananı kanka s**ti.
Hangisi lan o?
Kimi s**ti oğlum, kaç. Oğlum öldü mü Enes?
Ha yok lan bu şey değil lan.
Ne oldu?
Enes Enes nerede lan?
Enes. Oğlum birisini ısırdı orada.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan Enes bağırıyor sanki. Ananı s**eyim. Ne oluyor oğlum?
Bu benim bildiğim bir şey yapmıyor ya. Ha? Gel ya oğlum, ne yapıyorsun? Öldüyse de öldü, yapacak bir şey yok kardeşim. Bu ne lan? Ha. Kardeşim benim fenerim yoktu, önden gider misin? Lan ne yapayım? Hiçbir şey göremiyorum.
Burada bir şey var. Anahtar var burada.
Ekrana soktum kafamı. Aa. O.
Ayak sesi nereden geliyor lan?
Oğlum.
O ayak sesi nereden geliyor?
Gel ya geri gidelim.
Birden fazla yaratık olabiliyor mu?
Olabiliyor. Nereden geldik lan? Şuradan geldik değil mi? Buradan. Şunun yanı.
Aga altta batınca mı böyle oldu ya benim şu mouse ekranda?
Bilmiyorum da önden git artık kardeşim, fenerim yok.
Nereye gidiyoruz? Fenerim gitti kanka.
Çık dışarıya götür.
Pil bitti. <laughs>
Şuradan bir yerden gelmiştik. Bura değil. Bura değil.
Enes.
Bura.
Enes'i bulalım.
Önümü göremiyorum, dur. Bırak ha. Biz
Alın. Kanka.
Abi atlama bakalım.
<laughs>
Atlama lan. Büyüklere açık. Büyüklere açık.
Ne oluyor oğlum? Bırak lan adamı.
Büyüklere açık.
<laughs> Lan bırak adamı. Oğlum. Ben gidiyorum aga. Gözümün önünde Tarantula girdi kafasına adamın. Oğlum. Ananı s**eyim.
Ananın. Hayır, hayır. <laughs> Hayır ya. Ya. Enes neredesin Enes? Enes. Amına kodumun böceği ya.
Saldırmıyor ama.
Abi. Enes de mi ölmüş?
Evet.
<laughs> Enes aşağı düşmüş.
Ya. Şaka gibi ya.